Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videomda Yengeç Burcu'na niyetle Temmuz 2022 aylık genel enerjilerine bakacağız. Bakalım Yengeç Burçlarının Temmuz 2022 döneminde alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Önemli olan bu açılımlarda belli bir farkındalığa ulaşmak. Özel açılım almak isteyenler Instagram Taroti Taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Yurt içinden ve yurt dışından beni takip ederek videolarımı izleyen, kanalıma abone olan, beğeni atan, yorum yapan tüm güzel insanlara sevgi ve selamlarımla teşekkürlerimi iletiyorum. Hala abone olmadıysanız hemen şimdi abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını temenni ediyorum. Ve yengeç burçları için kartlarımı çekmeye başlıyorum. Bakalım Temmuz 2022'de bu alana dahil olan, bu videoya denk gelen yengeç burçlarının genel enerjileri nasıl olacakmış? Uyarılar, gündemler nelermiş? Onları görmeye çalışalım. Daha evvelki videolarımda olduğu gibi bu videomun da açılımın sonunda kısa bir enerjisel şifa çalışması yapacağım. Bu alanda, kolektifin alanında açığa çıkan negatif ve pozitif enerjilerle alakalı arzu edenler açılım bittikten sonra bir 3-4 dakika daha videoyu izlemeye devam edebilirler. Şifa çalışmasına katılabilirler. Arzu etmeyenler açılım bittikten sonra videodan çıkabilirler. Bakalım meleklerimiz bize ne söyleyecek? Açılıma destek mi olacak? Yeni bir gündem mi açacak? Uyarıları, mesajları neler olacak? Yengeç burçları, Temmuz 2022 genel enerjiler. Evet, kartlarımızı aldık. En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Yengeç burçlarının Temmuz 2022 genel enerjileri, gündemleri üçüncü kez geliyor. Bu ay burçlarda genel bir adaletin sağlandığı bir süreç yaşanıyor. Demek ki uzun zamandır beklenen bir adalet var kolektifin genelinde.
Evet, burada da bir yükseliş var. Birkaç ufak tefek konu var ama çok da mühim değil. Yengeçlerin enerjisini de beğendim. Çok güzel bir değişim dönüşüm içerisinde onlar da bir yükseliş halindeler. Şöyle bir kartlarımızla rezone olalım. Bakalım neler gelecek. Çok güzel yengeç burçları. Şuradan başlamak istiyorum. Çok düşük frekanslı enerjiler yok. Yengeç burçları geçtiğimiz aylarda olabilir, Haziran ayı içerisinde olabilir. İş hayatıyla ilgili, aşk hayatıyla ilgili, genel devam eden hayatındaki dinamiklerde bir yıkım, bir bitiş, bir sonlanma, bir sonuç enerjisi yaşamış olabilirler. Önceki enerjiden bahsediyorum. Bu yaşamış oldukları bitiş ve sonlanışla ilgili de acaba hani bu bitiyor ama sonuçta ne olur gibi bir korkuya, bir endişeye, kaygıya da kapılmışlar. Yani bir karar vermişler daha doğrusu. O kararı verirken aslında net eminlermiş kendilerinden. Ancak kararı vermenin hemen arkasında tabii zihin boş durmuyor. Zihin hemen bu nasıl olacak, şu nasıl olacak, şöyle olursa ne olacak, böyle olursa ne olacak diye soru bombardımanına tutup bir tutunacak dal aradığı için zihin böyle çalışır çünkü tutunacak bir dal arar, boşluğa düştüğü an, konfor alanından çıktığını hissettiği an hemen telaşa kapılır. Yengeç burçlarında da böyle bir süreç yaşanmış, bir karar vermişler. O kararlarının arkasından da bir endişe, kaygı ve korkularla yüzleşme gibi bir süreç yaşamışlar. Kısa bir süreç olabilir, bir hafta 10 gün gibi bir süreç yaşamışlar. Fakat verdikleri kararın doğruluğundan emin oldukları için bu korkulardan kaçmak yerine o korkularla yüzleşmeye ve ben bunu nasıl çözerim demeye cesaret ettikleri için onlar için adalet tecelli etmiş. Bu adalet kartı bu ayki yaptığım açılımlarda burçların neredeyse yarısında çıktı ve merkezde çıktı. Demek ki haksızlığa uğramış olan çok fazla insan var. Aşk hayatında, iş hayatında, aile hayatında, evliliğinde, ikili ilişkilerinde, sosyal hayatlarında Kendilerince haksızlığa uğradığını düşünen çok fazla insan var ve gerçekte de böyle olabilir. Ve bir adalet arayışı içerisindeler. Yani haklılıklarının aslında ortaya çıkmasını istiyorlar. Yani bu ortaya çıkarsa kendilerini güçlü hissedeceklerini düşünüyorlar çünkü. Bu sebeple de bir bekleyiş halindeyken bu ayın içinde verdikleri kararın da ne kadar doğru olduğunu ve verdikleri bu kararın ardından da haklarının kendilerine maddi manevi teslim edildiğine şahit olacakları bir ayın içindeler. Çünkü yükseliş geliyor. Asa, hem asa kraliçesi hem asa kralı olarak çıkmışsınız. Çok güçlü çıkıyorsunuz. Bu kararın ardından çok güçlü çıkıyorsunuz yengeç burçları ve hayallerinizdeki o idealini kurduğunuz, hedeflediğiniz konu her ne ise bir girdabın içinden kendinizi çıkarıp inandığınız konular uğruna adım attığınız her ne varsa oradan başarıyla çıkacaksınız ve insanların o geçmişte size işte korku pompalayan insanların başarınızı görerek size imreneceklerine şahit olacaksınız. Yengeç burçlarında aşktır, paradır ya da aile hayatıdır, evliliktir gibi çok belirgin gündemler, hayatın belirgin alanları ile ilgili gündemler çıkmamış. Bir sürecin devamın hakkında bilgiler çıkmış. Bir süreç yaşanıyormuş. Genelini ilgilendiren bir konu demek ki farklı farklı alanlarda. Kiminiz evliliğinde adalet beklerken, kiminiz iş hayatında adalet bekliyorsunuz belki de. Kiminiz gelecek kaygısı, korkusu yaşarken, kiminiz geçmişinizle ilgili bir takım bilgilerin ya da sırların açığa çıkmasıyla ilgili korkular yaşıyor olabilirsiniz. Kiminizin iş hayatında bitişler oldu, kiminizin evlilik hayatında, kiminizin aile hayatında gibi gibi. Yengeçlerin genel olarak enerjisi bir bitiş ya da bir sonlanma, bir karar aşaması yaşamışlar. Bunun devamında konular farklı olabilir. Bunun devamında yengeçler için güçlü bir sürecin başlangıcı var Temmuz ayında. Bu harika bir şey çünkü form bu şekilde hikaye geliyor geliyor. Buradan sonra Asa Kralı ve Asa Kraliçesi olarak partneriniz de çok güçlü bir kişi olabilir. Hem karakter olarak hem varlık olarak hem de Enerji olarak maddi manevi güçlü birisi olabilir. Arkanızda destek olarak güçlü bir partner de duruyor çünkü. Coşkulu, mutlu, eğlenceye doyacağınız bir ay olacak yengeç burçları. Belki de uzun zamandır korkularla, kaygılarla, endişelerle mücadele edip kendi iç dünyanıza çekildiniz ve bunu nasıl çözeceğim veya bunu nasıl halledeceğim derken Temmuz ayının enerjilerinde kendiliğinden birçok konunun çözüldüğünü ve aldığınız kararların ne kadar da haklı ve doğru olduğunu ve diğer insanlar tarafından da bu kararınızın onaylandığına şahit olup gücünüze güç katacaksınız. Bu ay çok fazla eğlence var. Özellikle ayın sonlarına doğru, son 10 gününde çok fazla neşeli, coşkulu, eğlenceli, ilham dolu, yaratıcılık dolu, kendinizi adeta var ettiğiniz, yeteneklerinizi açığa çıkardığınız, vasıflarını ortaya çıkardığınız ve bunu kazanca çevirdiğiniz bir sürecin içerisinde olacaksınız. Yengeç burçları, formunuzu çok beğendim. Korkular, endişeler varmış, evet, kaygılar varmış ama hepsi geride kalıyor. Ayın 10'undan 15'inden sonra çok daha enerjiler yumuşayacak, çok daha rahat edeceksiniz. Konfor alanınızda şaşıracaksınız. Yani ilk 10 günlük süreçte, belki bir haftalık süreçte bu endişeler, kaygılar, korkular geçmişten gelen belki etkisini sürdürüyor olabilir. Ama birinci haftadan veya 10. günden itibaren Temmuz ayının sonuna kadar bolluğun, bereketin, aşkın, gücün, itibarın olduğu bir süreç yengeç burçlarını bekliyor. Ne kadar güzel. Ve burada enerji dağılmamış. Yani bu ne demek? Kolektifi, bu videonun kolektifini oluşturan yengeçlerin her birinin değişik değişik alanlarında bu etkiler mevcut olacak. Her birinin değişik alanında ihtiyacı olan alanda adalet tecelli edecek ve yükselişi o alandan yaşayacaksınız. Hangi alanda adalet bekliyorsanız o alanda ayın 15'inden itibaren yükseliş yaşayıp gücünüzü ispat edeceksiniz yengeç burçları. Çok güzel enerjiler var. Ayın başından itibaren bu enerjilerden emin olarak, inanarak, kendinize inanarak yolunuza devam edin. Hiçbir bariyer, hiçbir engel, hiçbir sıkıntı gözükmüyor ayın sonlarına doğru. İlk haftaki endişeler, korkular, bunu da zihin yaratıyor. Bu gerçekte yok. Bunu da zihin yaratıyor.
Seni görüyorum, seni fark ediyorum, git başımdan deyin, kovun zihninizden gelen düşünceleri, gerçekte olan ne ona bakın, kararlarınızın arkasında durun, emek gösterdiğiniz, çaba sarf ettiğiniz, hayalini kurduğunuz olaylara tutkuyla sarılın ve bu alanda çalışıp çabalamaya devam edin. Gerçekten güzel enerjiler var. Bu ayın enerjilerini boşa harcamayın. Büyük büyük fırsatlar sizi bulabilir. Özellikle ayın son 10 günü çok güzel enerjiler var. Bunun size hediyeleri neler? Bunun hayatınıza katkıları neler? Anda bunların hepsinin şu an sizin hayatınıza akmasına niyet ediyorum. Bakalım diğer enerji kartlarımız açılımı nasıl destekleyecek? 6. çakra baş melek Metatron. Yengeç burçları zaten içe çekilen, geriye çekilen, kendi içinde birçok şeyi yaşayan burçlar ve sezgileriniz de açılıyor yengeç burçları. Birçok konuyu burada ayın 15'inden sonraki süreçte zaten şu kararı da alırken sezgilerinizle almışsınız. Siz sezgilerini çok kullanan bir burçsunuz. Zaten bu aldığınız önemli bitiş ya da terk ediş ya da ayrılış kararlarını sezgilerinizle içinize sinen, içinizden gelen, kalbinizden gelen sese uyarak almışsınız. Bir an zihnin etkisiyle şüpheye düşmüşsünüz ama bu sezgiler ay içerisinde kuvvetlenerek devam ediyor ve şuradaki başarıya da bu sezgilerinizin katkısı oluyor. Bakalım Osho bize ne dedi? Cehennemin kapıları kartı. Bu sizi korkutmasın. Cehennemin kapıları kartı işte şurada zihnin yarattığı bir karar aldıktan sonraki korku, endişe, kaygı. Burada sadece Osho uyarıyor. Bu enerji kartım uyarıyor. Diyor ki bu ay içerisinde muhteşem enerjiler var diyor. Ayın ilk haftası endişe, korku, kaygı, işte zihnin oyunları, bunları fark edebilirsin. Eğer bunlara kapılırsan buradaki potansiyelleri göremeyeceksin, duyamayacaksın, yakalayamayacaksın ve cehennemin kapıları ancak o zaman zihnine kapıldığın zaman senin hayatını sarabilir. Sen cehennemin kapıları yerine o enerjiden kop, zihinden kop, kalbinden gelen ve sezgisel olarak sana iletilen mesajları dinleyerek şuradaki yaratımı yap, buradaki enerjiye tutun ve cennetin kapılarını aç kendine diyor Osho. Bakalım meleklerimiz nasıl bir uyarı veriyor? İşte söylüyorum, ay sonunda diyorum önemli bir başarı.
Bu enerji kartının uyarısını mutlaka dikkate alın ve şu ayın ilk haftası hissedeceğiniz endişe, korku ve kaygılara kesinlikle tutunmayın. Onları fark edin ve onları değiştirip dönüştürün. Hemen o enerjiden kopun. Çünkü meleklerim de diyor ki önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü. Bu gerekiyor, irade gücü. Toplumda tanınma dedi. Burada sizin biraz önce söylediğim gibi yaratıcılığınızı, yeteneklerinizi, vasıflarınızı ortaya sergilediğiniz, çıkardığınız bir süreç ve bunu başarıya ve paraya çevirdiğiniz bir süreç sizi bekliyor. Ve bu süreç size toplumda tanınmayı bile getirebilir. Belki çok yetenekli bir ressamsınız, bu yeteneğinizi kullanmaya başlayacaksınız. Belki sesiniz çok güzel. Belki bir internetten bir yeteneklerinizi sergilediğiniz ya da vasıflarınızı gösterebildiğiniz bir kanal açacaksınız. Belki bir gezgin olacaksınız. Belki bir heykeltıraş olacaksınız. Belki iletişiminiz çok kuvvetli. Belki bir konuda uzmansınız ve insanlara danışmanlık yapmaya başlayacaksınız. Direkt kendinizle alakalı, yeteneklerinizle alakalı bir işe yöneleceksiniz. Konu her ne olursa olsun önemli bir başarı diyor, toplumda tanınma diyor, öz disiplin ve irade gücü gerekiyor bunun için diyor. Tutkuyla, biraz önce söylediğim gibi tutkuyla ve azmederek vermiş olduğunuz kararın arkasında durarak emek ve çaba sarf etmeye devam edin. Bunun size hediyeleri ay içerisinde verilecek sevgili yengeç burçları. Evet, yengeç burçlarının Temmuz 2022 ile ilgili genel enerjilerine baktığımız açılım burada sona erdi. Videomun bu kısmından sonra kısa bir enerjisel şifa çalışması olacak. Bu alanda görmüş olduğumuz negatif, şuradaki mesela zihindeki korku, endişe, kaygılar, negatif enerjileri süpürüp pozitif enerjileri dahil ettiğimiz bir çalışma. Niyete dahil olmak istemeyenler şu an videodan çıkabilirler. Ama bu çalışmaya katılmak isteyenler videoyu izlemeye devam edebilirler. Niyete dahil olmak için kanalıma hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Videomu beğenebilirsiniz. Yorumlara evet veya izin veriyorum, kabul ediyorum ya da kendi deneyimlerinizi yazmak istiyorsanız onları yazabilirsiniz. Bunları yapmanız yeterlidir. Hadi bakalım. Şifa çalışmasına katılan yengeçler için biz devam edelim. Önce şu eski enerjileri bıraktığımız birkaç nefes alalım. Derin nefes alıp o enerjileri bir salalım gitsin.
Bu çalışma zamansız zamana niyetle yapıldığı için ne zaman denk gelirseniz enerji o zaman alanınızda aktif olacaktır. Yapmış olduğumuz bu sezgisel açılım ile birlikte kolektifin alanında açığa çıkan tüm negatif potansiyellerin süpürülmesi ve yine alanda açığa çıkan tüm pozitif enerjilerin anda alanımıza dahil olarak gerçeklik kazanması niyetiyle kanal olduğum enerjiyi aktif hale getiriyorum. Yüce Yaratıcım, bu videoya denk gelen tüm kolektife niyetle aşk, ilişkiler, evlilik, para, huzur, sağlık, iş, kariyer, meslek konularında ve hayatımın diğer tüm alanlarında yarattığım tüm zorlayıcı enerjileri, mutluluğun, huzurun, sağlığın, neşenin, bolluk bereketin, coşkunun, başarının, aşkın, sevginin, uyumun ve zenginliğin hayatıma akmasına izin vermeyen ve buna mani olan tüm bakış açılarımın, yargılarımın, ön yargılarımın, hükümlerimin, tanımlarımın, kararlarımın, seçimlerimin, yeminlerimin, antlarımın, ahlarımın, beddualarımın, kahırlarımın, lanetlerimin, yarattığım tüm negatif karmalarımın ve atalarımdan DNA ve genetik kodlamalarla kopyalanan, aktarılan tüm negatif karmalarımın, yükselişime hizmet etmeyen tüm hatalı verilerimin, datalarımın alandan süpürülmesine izin veriyor. Daha evvel bu alanda yarattığım tüm engel ve bariyerlerimi yaratıldıkları anda ve yerde iptal ederek tamamından özgürleşmeyi seçiyorum.
Şu andan itibaren aşk, evlilik, para, huzur, sağlık, kariyer ve hayatımın tüm diğer alanlarında ilahi olarak hakkım olan ve mutluluğuma hizmet edecek sonsuz olasılık ve potansiyellere kendimi açıyor. Anda hayatımda gerçeklik kazanmasına izin veriyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tüm güzel insanların hayatına şifa olmasını diliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi abone olmanızı ve bir sonraki atacağım videolardan anında haberdar olabilmek için zil tuşunu açık konuma getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.